Adalet ve Kalkınma Partisi Bolu Milletvekili Ali Ercoşkun darbe girişiminde bulunulan gece hissettiklerini tarif edilmez yaşanır diye yorumladı.
O an neler hissettiniz efendim?
Gerçekten hani tarif edilmez yaşanır. Biz milletimizden almış olduğumuz emaneti en iyi şekilde sahip çıkabilmek adına bulunduğumuz konumlarda bunun gereğini yerine getirmeye gayret ettik.
Ercoşkun 3000 yıllık medeniyet tarihinde böyle bir olayla karşılaşılmadığını söyledi.
Bu alçağın alçağı, hani artık namussuzluğun namussuzluğu, ne söylersiniz, nasıl tarif edersiniz böyle bir şeyi ama 3000 yıllık medeniyet tarihimizde böylesine bir olayla belki de karşılaşmadık. Çünkü hani birlik ve beraberliğimize kasteden, Türkiye'nin gelmiş olduğu noktada elde ettiği kazanımları tamamen ortadan kaldırıp çok farklı boyutlara ulaştırmaya çalışan bir terör olayıyla, ben buna bir darbe demiyorum kesinlikle, karşı karşıyaydık.
Ercoşkun vatandaşın hiçbir siyasi görüş farkı olmaksızın topyekün duruşunun oynanan oyunu tersine çevirdiğini söyledi.
Birçok da şehidimiz oldu. Bu şehitler evet peygamberlik makamından sonra en üst makama ulaştı bu kardeşlerimiz. Bolu şehitlerimiz de var. Ama milletimizin işte o sahip çıkma, ülkeye sahip çıkma, birlik beraberliğimize sahip çıkma anlamında hiçbir siyasi parti görüş ayrılık söz konusu olmadan topyekün, toplumun tüm katmanlarıyla beraber duruşu oyunları tersine çevirdi, başlarına geçirdi tabiri caizse.
Ercoşkun yaşananların ders olmasını dilediğini söyleyerek paralel yapının ne anlama geldiğinin insanlar tarafından daha iyi anlaşıldığını belirtti.
Bunlar bize ders olur. Bu bir yerlerden talimat alan ve belki de birçok insanın hala farkına varmadığı o meselelerin, o sıkıntıların farkına varılmasına vesile olmuştur kanaatindeyim. İçinde azıcık bir gram bir iman olan, ülkesine, milletine, vatanına, bayrağına sahip olan insanlar bu paralel ihanet çetesinin, yapısının, o Pensilvanya'nın ne anlama geldiğini inşallah anlamışlardır.
Ercoşkun ordunun tamamının bu ithama maruz bırakılmaması gerektiğini de söyleyerek tüm kurum ve kuruluşlarda temizliğin gerçekleşmesini umduğunu belirtti.
Ordumuzun işte o kınalı kuzularımızın tabiri caizse kandırılarak o suçsuz, günahsız erlerin tatbikata götürüyoruz sizi denilerek bu işe karıştırılması da en büyük acımız. Çünkü bu ordu hepimizin ordusu. Evet, içinde maalesef bu hainler, bu belki de yabancı hainlerden çok daha ağır tabirlerle ifade edeceğimiz bu içimizdeki hainler vardı ama ordunun tamamını da bu manada itham etmek de kesinlikle doğru değil. Biz gene ordumuzun Türkiye Cumhuriyeti'ne sahip çıkacağını ama içindeki unsurları temizleyeceğini ve diğer kurum kuruluşlarda da bu vesileyle en yüksek seviyede temizliğin gerçekleşeceğini düşünüyoruz.